Peki dolgu, yani çürük olan dişlerden daha önce bahsetmiştik. Yapılan e, bu işlemden sonra ağrı oluyor mu hastada? Ne gibi bir sonuçları var?
E, şöyle hassasiyet, ağrının tipleri var aslında. Hı. O nedenle biraz ayırmamız gerekiyor. Örneğin e, dişin e, çürüğünün temizlemesinin sonrasında eğer dolgunun altında çok nadir oluyor. Hekim arkadaşlar çok dikkatli bu konuda. Ancak çürük kaldığı zaman da hassasiyet şeklinde veya ağrı şeklinde devam edebiliyor.
Hmm. İyi temizlenmediyse.
Eğer ki çürük temizlenirken biz çok hassas çalışıyoruz aslında. Dişin cihazları var. Cihazlar çok su püskürtmeli ve dişi koruyan cihazlar. Hı hı. Hekim arkadaşlar da hassas oluyordur. Ancak eğer ki biraz dişin içerisinde çürükleri temizlerken ki e, çürükler temizlerken dişin sinirine çok yakın olduğumuz için sinirler ısınıyor ve biraz refleks veriyor, tepki veriyor.
Evet evet sızlıyor.
Onun aynen sızlıyor ama sonrasından sonrasından bahsediyoruz.
Ay. Ben bir sıçrarım böyle her seferinde.
Hı hı. Biz bu tür durumlarda soğuk hassasiyetinin normal olduğunu, ilk bir ay içerisinde gitgide azalan şekilde hassasiyet olacağını hastaya tavsiye ederiz. İkinci, sıcak ağrı. Sıcak içtiğindeki ağrı veya da gece zonklayan, bu bizim için tehlikelidir.
Evet.
Hmm. Bunda çünkü sinirler iltihaba dönüşmüş olma ihtimali var ve bu tür durumlarda biz kanal tedavisi tavsiye edebiliyoruz hastamıza. O nedenle hani soğuk hassasiyeti veya hafif baskı sırasındaki hassasiyeti bazen normal kabul edebiliyoruz. Müdahale etmeksizin iyileşmesini bekliyoruz. İyileşmezse müdahale edebiliyoruz veya da sıcak ağrı, zonklar tarzı ağrı durumlarında da hastanın e, ilave bir tedaviyle hekimine danışıp belki kanal tedavisi yapması zaruri hale gelmiş olabilir.
Hekim hemen bulamıyorsak hocam acılı tantuni, acılı kebapla biraz zaman geçirebiliriz diye biliyorum bizim Adana Mersin.